Bugünkü konumuz bebek beslenmesinde doğru bilinen 8 geleneksel yanlış. 1. Erken dönemde katı gıdaya başlamak. Bu yaptığımız çok büyük yanlışlardan bir tanesi. Çünkü ilk 6 ay boyunca sadece ve sadece anne sütü yeterli diyoruz her zaman. Doktor önerisiyle anne sütünün yeterli olmadığı durumlarda anne sütü yerine veya anne sütünü ek olarak devam sütü verebiliyoruz. Ek gıdaya erken geçmenin 3 tane önemli riski var. Bunlardan bir tanesi alerji olma riskini artırıyorsunuz bebeğinizin 6. aydan önce geçtiğiniz zaman. İkincisi, gaz ve kabızlık problemleri daha erken ve daha çok görülmeye başlanıyor ki bu annelerin en çok başını ağrıtan durumlardan bir tanesi. Üçüncü de fazla verdiğiniz her bir gıda, her bir protein miktarı bebeğinizin ileride obezite olma riskini arttırıyor. İkinci en büyük yanlış ise devam sütüyle beslenen bebeklerin daha erken dönemde, özellikle 4. ayda ek gıdaya başlayabileceğini düşünmektir. Neden bilmiyorum ama halk arasında, anneler arasında bu bilgi çok yaygın. Evet, anne sütü vermenin mümkün olmadığı durumlarda doktor önerisiyle devam sütü kullanabiliyoruz. Eğer sadece ve sadece bebeğimiz devam sütüyle besleniyorsa yine ilk 6 ay boyunca sadece devam sütü onun besin kaynağı olacaktır. 6. ayın sonunu bekleyeceğiz ek gıdalara geçmek için. Ondan sonra yine devam sütü ana öğünlerini karşılayacak veya anne sütü ana öğünlerini karşılayacak, ek gıdalarını da tamamlayıcı gıda olarak vermeye devam edeceğiz. Üçüncü yanlış ise keçi ve inek sütü kullanımı. 1 yaşından önce inek veya keçi sütü vermenizi asla önermiyoruz. Çünkü protein değerleri bir bebeğin sindirebileceğinden çok daha yüksek. Alerji yapma riskleri çok yüksek. Bu sebeple de sadece anne sütü veya devam sütüyle doktorunuzun önerisiyle bebeğinizin süt ihtiyacını karşılayabilirsiniz. İnek ve keçi sütünden daha önce bir videomuzda bahsetmiştik. Yukarıdaki linkten tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz. Dördüncü halk arasında en yaygın olarak duyduğumuz yanlış ise devam sütü tüketiminin bebekleri obez yapacağı veya kof bir kilo aldıracağıdır. Devam sütleri anne sütü yetersizliğinde veya anne sütünün hiç olmaması durumunda kullanabilecek bebeğinizin gelişimi için uygun formüle edilmiş sütlerdir. Bu sütler tamamen bebeğinizin besin ihtiyacını karşılayabilecek şekilde formüle edilmiş ve bebeğinizin gelişimini destekleyen sütlerdir. Bu sebeple bebeğinize devam sütü vermenizde hiçbir sakınca yok. Burada yapılan en büyük yanlış aslında devam sütünün içerisine şeker eklemek. Bu evet bebeği ileride obezite yapma riskini artırıyor, diş çürüklerine sebep oluyor, kalitesiz bir kilo almasına sebep oluyor. Yapılan 5. yanlış ise bebeğe pirinç unu, kemik suyu, sebze suyu gibi tek başına besleyici değeri olmayan gıdalar vermek. Özellikle pirinç unu bizim Türk halkında çok yaygın olarak kullanılan bir bebek beslenmesinde özellikle çok yaygın olarak kullanılan bir gıda. Ama tek başına pirinç unu vermek, hele hele ana öğün olarak pirinç unu vermek veya pirinç unu ve suyla yapılmış herhangi bir muhallebi vermek bebeğin gelişimini desteklemeyecektir. Sebze suyunu da ele alacak olursak sadece yağ içeren bir sıvı. Besleyici hiçbir değeri yok. Kemik suyunu sebze çorbalarının içerisine ekleyebilirsiniz ama tek başına vermeniz yine gelişimini desteklemeyecektir. Altıncı yanlışımız ise pütürlü gıdaları vermeye geç başlamak. Anneler bazı durumlarda korkabiliyorlar, yutamayacağından korkuyorlar veya bebeklerinin en ufak bir öğürmesinde, en ufak bir tedirginliğinde Hemen pütürlü gıda vermeyi kesiyorlar. Ama bu ileride bebeğin tam olarak katı gıdaları yiyememesine sebep olabiliyor. Tam anlamıyla blenderize edilmiş pütürsüz püreler yerine biraz daha pütürlü püreler hazırlayarak, daha parçalı çorbalar hazırlayarak bebeğinizi daha kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz katı gıda geçişlerine. Aynı zamanda da sevmediği bir gıdayı zorla vermek veya tamamen beslenmesinden çıkarmak da yanlış. Bir 10-15 gün ona alışması için süre verelim. Sık sık olmasa da aralıklarla teklif edelim. Bebek bir zaman sonra zaten onu almaya alışacaktır. Yapılan 7. yanlış ise bebeğin ek gıdalara başladığı zaman anne sütü ihtiyacının azalacağını düşünmek. Bebeğin 1 yaşına kadar hala ana öğün kaynağı anne sütü. Buna ek olarak tamamlayıcı gıdalara başlıyoruz. Bu noktada da bebeğin ihtiyacı olan katı gıda miktarı 6 ile 9. ay arasında 2 bebek kavanozu, 9 ila 12. ay arasında 3 bebek kavanozu. Bu miktarların fazlasını vermek de yine anne sütünden daha az faydalanmasına sağlayacaktır. Bu sebeple bu miktarlara dikkat ederek anne sütünden tam faydalanmasını sağlayarak bebeği beslemeliyiz. Son yapılan ve günümüzde en çok yaygın olan yanlış ise televizyon veya tablet karşısında yemek yedirme. Bebekler tamamen veya biz yetişkinler de öyle. Yemek yerken tamamen yediğimiz yemeğe odaklanmalıyız ki beynimize ben şu anda bir elma yiyorum ve bundan tam anlamıyla faydalanmam gerek sinyalini gönderebilelim. Asıl o zaman vücudumuz o elmanın içerisindeki vitamin ve minerallerden tam olarak faydalanmaya başlıyor. Burada zihni başka bir görselle kandırmamak gerekiyor. Evet, anneler bunu daha kolay buluyor ama kesinlikle ve kesinlikle doğru bir beslenme alışkanlığının kazanılması için bebeğin yediği gıdaya tam olarak odaklanması gerekiyor. Bu videoda bebek beslenmesinde yapılan en yaygın yanlışlardan bahsettim.